Ee, size nasıl video çekilir onu göstereceğim böyle. Benim gibi video çekmeyi ve herkes yapabilir, onu da söyleyeyim. Herkes yapabilir. Yani ben yapamam, ben beceremem diye düşünmeyin. Herkes yapabilir. Şimdi ben e, birçok video programı denedim. Mesela bende şu anda hala Fraps var ama hiç kullanmıyorum. Bir ara Bandicam falan da vardı. Hatta HyperCam bile kullandım ve en iyi iki tane video programı buldum. Video çekme programı. En iyi iki tane. İki tanesi gerçekten çok iyi. Bir tanesi Miles Action, bir tanesi Dxtory. Ee, şimdi size ikisini de göstereceğim. Hangisini sizin fikrinize seçiyorum ama benim size önereceğim ikisinden birini seçmeniz için size önereceğim şey Action Miles. İşte Miles Action, yanlış söyledim. Yani şu. Bu program. Şimdi bu programın şöyle güzel bir yanı var. Ee, şurada olması lazım. Hop. Şu an gördüğünüz gibi video çektiğim için böyle tabi. Bu program e, Games and Application, yani oyunları kendi video çekme programıyla çekiyor. Yani kendine özel bir video programı var. Miles Action Video Codec diye. Ee, bu hem iyi yanı hem kötü yanı var. İyi yanı, video çekerken asla e, F P S'niz düşmez. Bu kendi yanı. Şimdi size en iyi video şeyini göstereceğim. İlk önce formatı kesinlikle A V I tutun. Ee, M P dört dört yüz seksene düşer direkt. Bu video size'ını bin seksen p, yedi yüz yirmi p ve dört yüz seksen p yapabilirsiniz. Ama size önereceğim orijinalde bırakın. Video frame rate ya altmış ya da otuzu seçin. P C'nize göre değişir. Şimdi duration'ı ayarlayabilirsiniz. Bu e, saati falan verir size. Mesela bir saat sonra başka video çekmeye başla falan diyebilirsiniz. Size önerim, eğer sadece gameplay videosu çekiyorsanız böyle, yani daha doğrusu eğer oyun seslerini kaydetmek istiyorsanız şunu şey yapın. Eğer e, oyun seslerini kaydetmek istemiyorsunuz, yoksa ben sadece mikrofonla konuşacağım diyorsunuz, bunu tiklemeyin. Bunu asla tik tiklemeyin. Bu asla dokunmayın buna. Şimdi ikinci olarak hala video çektim, tamam. Aa, sesi böyle bırakın. Hiçbir şey ellemeyin. Um, dın dın dın. Bu screenshot falan. Şimdi ikinciye gelelim. Şak. Video quality normalde bırakın. Ee, bunlar tamam tamam tamam. Tamam. İşte ikinci önerim var. Buradan e, çektiğiniz şeyi seçebilirsiniz. E, neyle çekiyorsanız, hangi mikrofon kullanıyorsunuz. Audio device böyle system default bırakabilirsiniz ya da kendiniz seçebilirsiniz.
System, şimdi burada sizin mikrofonunuzla yani oyun seslerini düzenleyen şey var. Bunu yüzde elli yüzde elli yaparsanız e, hem şey yani oyun video seslerini yüzde elli hem de mikrofonunuzu yüzde elli çeker. Bence böyle yapmayın. yüzde elli yüzde elli yaparsanız oyunun sesleri daha çok duyulmaya başlar. Benim yaptığım gibi yapın. Mikrofonu seksen, System Sounds'u yirmi yapın. Bunları boş verin. Bunu falan falan boş verin. Ha, şimdi e, size bunun kendi video pro şeyi olma, olmasının kötü yanı, yani kendi video kodeki olmasının kötü yanı, hiçbir video converter bunu convert edemiyor bu çektiği videoları. Ve kendi, evet kendi de convert edebilir. Kendi bu programın kendi convert sistemi var ama gerçekten inanılmaz berbat. Yani üç gigabaytlık video yedi yüz yirmi p altı yüz elli yedi megabayt yapıyorsa gerçekten çok kötüdür. Ee, iyi yanı işte kasmaması ama hiçbir video converter bunu convert edemiyor. Tek bir program dışında, onu da size söyleyeceğim. İşte Wireless Action bu. Şimdi Dxtory'e geçelim. Dxtory. Şak. Şimdi Dxtory e, çok biraz daha kullanması zor ama aynı zamanda öğrenince basit bir programdır. Ya bunu hiç şu ilk seçenekte hiç bakmayın. Buraya da ellemeyin, böyle böyle kalsın yani burada. Şimdi burası önemli. Ee, burası videolarınızı nereye kaydedeceğini gösteriyor. Bunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Mesela yeni bir tane ekleyelim buradan. Masa üstü değil de. Epson diye bir program şey var mesela. Bunu şey yapın. Şimdi e, buradan ne, hangi, ne kadar hızla yazacağını söylüyor size. Ve hangi hızla yazayım, ne yazayım diyor. Ve aslında normalde bu çok görülen bir şey değildir. Yani ilk defa burada görülür. Buradan benim yaptığım gibi yani yüz yetmiş altı yapın. Yani size önerim budur. Şimdi bunu silelim. Hop. Bunu elemize gerek elemize gerek yok. Şimdi e, ilk olarak burada hangi video kodekle çektiğiniz var. Burada Wireless Action görünmüyor. Yani bunu şu program, bizim daha demin tanıttığım program video kodeği yok. Burada bilgisayarınızda olan video kodekler var. Dxtory'nin kendi video kodeği var. Burada yani eğer sizde Lagarith Lossless kodek yoksa en iyisi bu. Şimdi eğer yani bildiğimiz Lagarith Lossless kodeğe sahip olmak için size vereceğim linkte, yani açıklamalarda bir link olacak. Buradan Lagarith Installer denen bir şey var. Onu tıklayıp indiriyorsunuz. Ben de link olduğu için tekrar indirmeyeceğim ve bunu seçin. Eğer ama Dxtory kullanacaksanız en iyisi budur.
Şimdi bunda kalem gibi bir şey var işte onun yanında. Buradan e, bu, bu çok iyidir mesela. Bu da iyidir ama size önereceğim yine budur. Ve Use Multi Reading'i tik yapın. Hop, tamam. Şimdi frame rate'i yine ya otuz ya da altmış ya da yirmi dokuz nokta doksan yedi yapın. Bunlar önemlidir. Şimdi e, direkt show output'u bence şey yapmayın yani. Bu genelde canlı yayın video çekiyorsanız yapın. Ama normal olarak file output yapın ve file formatı A V I'de tutun. ReCap daha kötü bir programdır. Şimdi Dxtory'nin en güzel yanlarından biri hangi çözünürlükte video çekeceğinizi ayarlayabilirsiniz. Burada percent yaparsanız e, bildiğiniz şeye odaklanır, böyle oyunun çözünürlüğüne odaklanır. Ama siz kendiniz çözünürlük eklemek istiyorsanız size'a böyle yapın. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi. bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi yaparsanız videolarınızı yedi yüz yirmi p'de çekmeye böyle daha meyilli olursunuz yani. Mesela videonuz daha düşük bir kaliteyse yedi yüz yirmi p diye görünebilir ama eğer çok düşükse dört yüz seksende görünür. Şimdi audio'yu iki tane seçebilirsiniz Dxtory'de. Mesela bir kendi oyunun hoparlörden çıkan şeyi, bir de mikrofonunuz. Ha, bunları ayarlamak zordur. Mesela e, oyunun sesi daha fazla çıkacaktır buradan. Ama ben onları size göstereceğim. Burada fotoğraf, hiçbir şey eklemenize gerek yok. Advanced'da e, hiçbir şey ellemenize gerek yok. Burada hiçbir şey. Ve Dxtory'de böyle tanıtıyorum size. Şimdi ikiniz, ikisinden birini kullansanız da bir programa muhtaçsınız bunları convert ve YouTube'a upload etmeniz için. Ee, şimdi Vegas Pro on bir denen bir program şu anda resmi çıkmamış. Normalde bunun resmi var da nedense görünmemiş. Bu Action Mahallesi convert edebilen bir program. Daha demin, yani eskiden söylediğim gibi bunu hiçbir video converter convert edemiyor. Yani video büyüklüğünü düşüremiyor. Vegas Pro on bir dışında. Eğer video çekmeye eğer gerçekten istiyorsanız bu programı indirmek zorundasınız yani. Şimdi programı açtığınızda açılsın be. sekiz dakika olmuş be. Şöyle indirelim. Şimdi buna mesela şu deneme çekimimi koyalım. Bu deneme çekimiydi. Bunu Dxtory ile çek çekmiştim ve ilk deneme çekimi buydu bundan. Şimdi oynatalım.
Merhaba, Burak Olsun Master izliyorsunuz. Bugün Recon Gameplay yapıyorum. Ghost Recon Online Recon Gameplay.
Şimdi oyunun sesini zor duyuyorsunuz değil mi?
Aynı zamanda bir deneme çekimi.
Yani video çektiğim için zor duyuluyor olması lazım. Şuradan sesi açabilirsiniz. Bu mikrofonunuzun sesidir. Mesela şunu açtım.
Merhaba, Burak Olsun Master izliyorsunuz.
Ve sesimi daha çok duyabiliyorsunuz.
Bugün Recon Gameplay yapıyorum.
Değil mi? Bu oyunun sesidir. Mesela bunu full yaptık.
Sadece sesim duyulmuyor değil mi? Yeni bir kamera programına deniyor. Bunu da tekrar böyle audio ayarlayabilirsin. Mesela mikrofonunuzun şeyi fazla çıktı. Ee, işte oyununuzun sesi fazla çıktı böyle. Mikrofondan daha çok düştü. Mikrofonu açın. Sesi biraz azalt, az, azaltabilirsiniz. Ve ideal bir e, ses ayarlayabilirsiniz.
Bundan iyisi yok.
Galiba. Evet, durduralım. Bu birde gördüğünüz şey video parlaklığıdır. Böyle bunu düşürüp sıfır da yapabilirsiniz. Ama yüzde bırakın bunu, yani hiçbir şey yapmayın. Şimdi bunu render etmemiz lazım. Yani video kalitesini düşürmemiz lazım. Şuradan File'dan Render As diyorsunuz. Bir mübarek gelsin. Geldi. Şimdi size burada önereceğim render şeyi, en altta duran Windows Media Video V on bir denen bir şey var. En iyisi budur bunların. Buna bakın. Burada istediğinizi yapabilirsiniz. bin seksen p de kaydedebilirsiniz, render edebilirsiniz. Ee, size önereceğim ama direkt yedi yüz yirmi p'dir. bin seksen p yaparsanız yine büyük olur. Böyle render tuşuna bakarak render ediyorsunuz. Ve e, bu Vegas Pro'nun güzel yanlarından biri de istediğiniz yerde kesip istediğiniz yerde şey yapabiliyorsunuz. Yani bir yerde kes, video mesela bir yerde e, uzun gidiyor, böyle koşmak zorunda kalıyorsunuz ve seyir, mesela izleyiciler böyle orada böyle eğlenmeyecek şeyler oluyorlar. Orayı direkt kesiyorsunuz mesela. Ee, öyle bir program mesela ama buna muhtaçsınız yani eğer ikisini de şey yapıyorsanız. Dxtory ve Action'dan ikisinden birini seçerseniz bu programa muhtaçsınız. Vegas Pro on bir. Evet, benim izleteceğim size bu kadar. Umarım yara yararlı olmuştur size ve ben böyle video çekebiliyorum. Ya Dxtory kullanın ya Action, Miles Action kullanın ama benim size önerim yine Miles Action'dır tabii ki. Çünkü e, Dxtory'nin Lagaret Lossless Codec vardı, size göstermiştim. O yine de Miles Action'dan daha böyle e, size'ı büyük video çekiyor. Miles Action mesela ben yirmi dört dakikalık daha önce koyduğum Dark Souls Prepare to Die Edition vardı bu videonun daha önce. yirmi dört dakika değildi pardon o ya. on dakikadan yüksekti ama onu hatırlıyorum. üç gigabayt falandı. on dakikalık video üç gigabayt çekmiştim. Eğer Dxtory'de aynısını yapmaya çalışırsanız, çalışırsanız on dakikalık video altı gigabayt olur. Tam iki katı kadar. O yüzden size Action öneriyorum. Hem yedi yüz yirmi p video çekersiniz ve çekerken kasmaz. Kasmaz yani. Öyle <laughs> iyi yani. Ve benim size anlatacaklarım bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Wrath of the Master izlediniz. Umarım yararınıza dokunmuştur. Hoşça kalın.